Ya ince bir oyun oynanıyor. Abdullah Öcalan'ı bırakmak, Güneydoğu'da P K K'nın istediği şekilde devleti kurdurmak, orada da e, dindar cemaatleri yok etmek. Çünkü P K K'ya karşı yıkılmaz bir set oluşturdular. Yani P K K'nın belalısı oldular. P K K oradan bir nefes alamadı.
Evet.
Abdullah Öcalan'ın dışarıya çıkması için, Güneydoğu'da bir devlet kurulabilmesi için direnç unsurlarının ortadan kalkması gerekiyor. E, din en büyük engelli din olduğu için, e, dinin arkasında da genellikle cemaatler olduğu için, e, dindar gençlik yetiştirdikleri için önce diyorlar bunları bir yıkalım. Sonrası Allah kerim, kolaydır diyorlar. Sonra P K K'nın bayramını yaparız. Abdullah Öcalan'ı da çıkarırız. Bir genel affı ilan ederiz. Konu biter. Güneydoğu'da Kürt devleti P K K, Komünist Kürt devletini kurarız diyorlar. Böylece Kürt kardeşlerimize uzun yıllardan beri e, duydukları kini tatmin etmiş olacaklar. Çünkü Kürt kardeşlerimizin İstanbul'da, İzmir'de, lüks semtlerde gezmeleri onlar çok ağırına gidiyor. Çok kızdırıyor onları. Kürt görmek istemiyorlar. Yani oraya Güneydoğu'da bir kısmı yatırım da yapmak istemiyor. Gitmek, görmek de istemiyorlar. Ya kardeşim bir an önce ayrılsınlar, gitsinler, gözümüze görünmesinler mantığındalar. Yani sevmiyorlar eskiden beri. Bir kısım zalimler, bir kısım gaddarlar, sevgisizler. Onun için dindar olarak da ayrılmalarını istemiyorlar. Pek, yani Güneydoğu'nun dindar bir devlet olarak, mesela bir Müslüman Kürt devleti olarak ayrılmasını istemiyor. Çünkü o zaman yine sempati duyulacağını, saygı duyulacağını düşünüyor. Onun için komünist bir Kürt devleti olarak ayrılsınlar, belalarını da bulsunlar kafasındalar. Yani çünkü proletarya diktatörlüğü olmuş olacak. Hem ezilecekler, hem Amerika'nın nefreti üstlerine dönecek, hem Türkiye'yi kinlendirmiş olacaklar. Gelen vuracak, giden vuracak, ezecekler ve Türkiye'de de Kürt bırakmayacaklar. İşte hepsini sürgün edecekler Güneydoğu'ya. Diyecekler bu dağlık bölgede, bu işte sert iklim kuşağının olduğu yerde yaşayın, dışarıda çıkmayın. Adınızı da duymak istemiyoruz. Sizi komünistlerin eline vereceğiz. Komünistler sizin ırzınızı, namusunuzu paymal etsinler. Ahlakta kalmasın, dinde kalmasın, ailede kalmasın. Sizi yakıp kavursunlar. P K K'ya yaptıracağız bu işi diyorlar. Özetle anlatmak istedikleri bu. Ben böyle bir zulme müsaade etmem.
İnşallah.
Böyle bir ahlaksızlığa müsaade etmem. İstediğiniz oyunu yapın. Türkiye'yi böldürmeyiz. Güneydoğu'daki aslanlarımı da, canlarımı da, güzel annelerimi, güzel kız kardeşlerimi de komünistlerin eline vermem. İstedikleri gibi İzmir'de, İstanbul'da gezecekler. Bu, buradaki bazı rahatsız olan jantilerin gözünün önünde gezecekler üstelik de. <laughs> Onları kızdırmaya da devam edecekler.
İnşallah.
Bütün Türkiye onların, onları komünist şiddetin içinde de yaşatmayacağız. Proletarya diktatörlüğünün azgın dünyasında yaşatmayacağız.
Irzların, namuslarının payimal olmasına da müsaade etmeyeceğiz. Ailenin, namusun, dinin olmadığı, ahlakın olmadığı bir sistem içinde de onları yaşatmayacağız. Onları kendi mukaddesatları içerisinde, güzellikler içerisinde dindar Kürt kardeşlerimiz olarak yaşatacağız. Güneydoğu'yu da Paris gibi, Londra gibi yapacağız. Ve çok daha kaliteli hale getireceğiz. Ve bu oyunu, bu acımasız oyunu da bozacağız. İnşallah.